Ve Süper Lig'de Galatasaray deplasmanda Samsunspor'u iki sıfır mağlup etti Sarı Kırmızılılar ve kalan fikstürdeki belki de en önemli virajlardan birini daha dönmüş oldular. Ligde maç fazlasıyla zirvede yine puan farkını altıya çıkarttı Galatasaray. yirmi dokuz maç ve yetmiş dört puanla lider Sarı Kırmızılılar. Fenerbahçe'nin şu anda tabii maç fazlasıyla altı puan önünde ve Fenerbahçe'de pazar günü Sivas'ta Sivas deplasmanına çıkacak. Diğer tarafta üçüncü Samsunspor otuz maç ve elli bir puanla üçüncü onlar ve bugünkü mağlubiyetle beraber hem de Samsunspor'un son bir ayda özellikle düşüşünle beraber Beşiktaş'a yine bir veya aşağıdan o yukarıyı tehdit edebilecek işte Eyüpspor veya başka bir takım olabilir. Üçüncülük şansı hala var Samsun'un bu düşüşünden faydalanmak için diyebiliriz. Her iki takım da dört iki üç bir çıktı. Samsunspor'da Thomas Reis dörtlü savunmanın önünde, Tay ve Ntcham'la beraber Holse, sağda Emre, solda Muya ve en önde Muandil Macci on biri tamamladılar. Diğer tarafta Galatasaray'da Okan Hoca Kadıköy der-, derbisinin kazanan, hatta çok rahat yürüyerek kazanan planını gene bozmamış. dört iki üç bir dörtlü savunmanın önünde Lemina, Torreira, Sara. Solda Barış, sağda Yunus ve en önde Osimhen on biri tamamladılar. Onlar da Galatasaray tarafında. Şimdi abi bu maç hem skorla hem oynanan oyunla hem Galatasaray'ın rahatlığıyla hem Samsunspor'un hiçbir şey üretememesiyle ve oyun içindeki yaklaşık bir, bir buçuk aydır yaşadığı düşüşün bir sonucu olarak da bunu saha içinde oyun olarak bu düşüşü yaşamasıyla bir sürecin son-, sonucu olarak çünkü böyle bu. Bana farklı iki maçı çağrıştırdı. Bir, Fenerbahçe Samsunspor maçı. Fenerbahçe'nin Kadıköy'de Samsun'u yenemediği ve sıfır sıfır biten maç. Samsun'un o maçtaki gol beklentisi de yanlış hatırlamıyorsam sıfır on iki idi. Bugün de sıfır on altı abi. O gün de Samsun hiçbir şey üretememişti ve gene dört iki üç bir temelli çekilelim, karşılayalım. Oyunu şu alanda karşıladıktan sonra Fenerbahçe'nin üstüne gidelim gibi bir planı vardı Thomas Reis'in deplasmanda. Bugün de gene aynı plan. Yani Galatasaray karşısında da gene topla Galatasaray oynasın. İşte Abdülkerim'den Sanchez'e, Sanchez Abdülkerim stoperlerin arasında top yapması, Torreira'nın, Lemina'nın buralara gelip top alması, Sara'nın buralarda topla buluşması falan. Bunlara çok dokunmadan alanı kapatalım. Yani Samsun'un Galatasaray maçıyla Samsun'un Fenerbahçe maçı Kadıköy deplasmanı oynadı. Aynı oyun bak birebir zaten. Fenerbahçe maçıyla Galatasaray maçı arasındaki fark ne? Son vuruş kalitesi abi. Okan Koçuk mükemmel bir top çıkarttı değil mi? Abi bugün Yunus Akgün'ün vurduğu şutu nasıl çıkartsın Okan mesela? Veya Dzeko şuradan şuradan kafayla out atıyor. Karşı karşıya kalıyor Osimhen, tık diye topun dibine giriyor ve iki sıfır maçı bitiriyor abi. Şimdi son vuruş kalitesiyle sonuçlanmış iki maçtır bu. Bu sezonki bir yere daha bağlayayım, hatta biraz geçmişe götürerek bağlayayım. Geçen sezon iki bin yirmi üç yirmi dört sezonu hem Galatasaray'ın hem Fenerbahçe'nin oynadığı Konyaspor deplasmanlarını hatırlayın.
Dzeko dahil Fenerbahçe altı yedi tane net gol pozisyonu kaçırmıştı ve üç dört tanesi de Dzeko kaçırdı. Karşı karşıya ama neler kaçırıyor Fenerbahçe. Geçen sezonki Konya deplasmanı. Dzeko ka- Dzeko'nun bir üç dört tane var. Tadic, Madic herkes gol kaçırıyor abi. Ama özellikle Dzeko'nun falan kaçırdığı golleri hatırlayın. Bir de Galatasaray'ın Fenerbahçe'ye içeride kaybetmiş, üstüne Konya deplasmanında şampiyonluk maçına çıkarken Mauro Icardi'nin sakat sakat, yarı sakat, ben demiyorum, kulüp doktoru söylüyor. O da yalan söylüyorsa onu bileceği iş. İğneyle, yarı sakat ve iğneyle, tekrar söylüyorum. Konya deplasmanında şampiyonluk maçında attığı gollere bakın abi. Buradan Köln'ün kaldırdığı topla kafa, geldiği tarafa doğru çevirerek topu. Bir de Torreira'nın ortasında topuk. Savunmayı falan ya yok ederek atılmış. İki tane teknik kalite dokunuş. Bak iki takımın geçen sezonki Konya şeyleri. Konya deplasmanı. İki takımın bu sezonki üst üste oynadıkları Samsun maçları. Bu sezonun karbon kopyası da bu maç abi. Şimdi çok kısa Samsun'a değineyim. Galatasaray'a geçeyim. Bir buçuk iki aydır yayınlarda özellikle Samsunspor'daki düşüşten bahsediyoruz. Samsunspor'un düşeceğini ben söyledim. Eyüpspor'un düşeceğini söyledim. Göztepe'nin düşeceğini söyledim. Gaziantep'in de bu standartta gidemeyeceğini söyledik. Onlar da gene iyi iş yaptılar. Hani ilk beşi tehditkar hale gelmediler de ilk altıya falan geldi sayılır. otuz dokuz puandan Antep. Bayağı geldi. Kadro kalitesi Selçuk İnan bayağı verim alıyor. Neyse. Samsun düşer, Göztepe düşer, Eyüp düşer diyorduk oyun olarak. Çünkü bitti bu takımlar. Arda Turan Eyüpspor'dan alabileceği maksimum, yani taşın suyunu sıktı Arda Turan. Eyüp bu kadar abi. Bu kadar Eyüp düşecek. Düşüşe geçecek. Göztepe, Stoilov ayakta alkışlanacak bir performans. Bu kadar abi Göztepe. Hani oyuncuların atletizm kapasiteleri, vaat ettiği potansiyeller, teknik kaliteleri başta Romulo falan ama bu kadar Göztepe'de artık. Hani rotasyondan falan da çok adam sokulamıyor. Öbür tarafta ben buradan çok net söylüyorum. Samsun ilk dördün dışında kalmazsa sezon sonunda biz burada bir video veya canlı yayında yılın on birini yaparken, yılın en iyi işte yükselme, en çok gelişim kaydeden oyuncusunu seçerken, yılın on birini yaparken, yılın en iyi oyuncularını, en iyi golünü molünü seçerken ben yılın teknik direktörü ödülünü Samsunspor ilk dördün dışında, bak üç değil, dördün dışında kalmadığı sürece Thomas Reis'e vereceğim. Açık ve net söylüyorum. Yılın teknik direktörü ödülünü Thomas Reis'e vereceğim. Ben kendi bu şahsi bu kanalda sizlerle beraber bu ödülü ben, ben vereceğim abi. Çünkü sezon başında ya küme düşme tehlikesi yaşamayalım hocam. Transfer tahtasını açtıramadık yani yapacak bir şey de yok, görüyorsun. Geçen sene Markus Gisdol'ün yaptığı gibi bize şöyle güzel bir oyun kurgula. Yani orta orta üstlerde bitirirsek çok iyi olur. Eline koluna sağlık denecek noktada. Samsun bugün hala üçüncü. Çünkü Beşiktaş Başakşehir maçı var abi yanlış hatırlamıyorsam bu hafta. Yani İnanılmaz bir periyot. otuz maçta elli bir puan topladı Samsun. Daha altı maçı var. Abi ya buradan hakikaten tuhaf bir şey. Samsun gerçekten altmış puanı falan geçebilir. Transfer yasağı olan bir Samsun'un Thomas Reis'le altmış puana geçtiği senaryoda Thomas Reis futbol aklını getiren o üst futbol Fuat Çapa'nın işte Fuat Çapa ve başka kim varsa ben Fuat Çapa'yı biliyorum sadece ismen. O aklın transfer yasağı yokken kalkmışken ve biraz da maddi açıdan kulüp rahatsa yapabileceği Thomas Reis futbol aklı transferleri ya Thomas Reis profilindeki futbol aklı transferleri inanılmaz heyecanlandırıyor beni. Bak inanılmaz yani, kabul edelim bunu. Çünkü Markus Gisdol üstü Thomas Reis artık tesadüf, zaten tesadüf diye bir şey yoktur da. Yani şans mans değildir yani. Bu bayağı olağanüstü yönetilen bir futbol aklı var demek Trabzonspor'un. Bir de ba- başkanı biraz çok konuşuyor o kadar. Ya onun dışında kulüp olarak da bir falsosu yok zaten. Çok da büyük camiadır Samsun. Aynen de böyle devam. Bu düşüş de normal kardeşim. Bitti bitti. Kadro bitti. Bugün iki tane Soner, Muhammed, Ali falan giriyor abi oyuna. Yani bak ya bu kadro falan bitti arkadaşlar. Bitti. Bugün iki tane Soner birden girdi. Muhammed girdi. Ali girdi. Ya bunlar kim abi? Bunlar özellikle Ali Tarkan ve ya bak Dimate'yi falan sokmadı artık oyuna. Çünkü takımın artık bittiğini, yorulduğunu, gidemediğini abi görüyor Thomas Reis de. Yani Fenerbahçe ile Galatasaray'a karşı bak çok güzel örnek. Ligin üçüncüsü. Üçüncüsü. bir, iki, üç. Üçüncü burada. Ligin üçüncüsü bunu yapamıyor. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın kadro kalitesine direnemiyor. Beşiktaş'ta geçiş temelli delici yapısıyla işte Rafa Silva'sıyla, Gedson Fernandes ile falan Galatasaray'a veya Fenerbahçe'ye problem olabiliyor anca. Fener, Beşiktaş gene gider Kadıköy'de Fenerbahçe'ye problem olur. Ama bu istisna. Bu kaideyi bozmaz abi. Ligin kalanı ilk ikinin kadro kalitesine direnemiyor arkadaşlar. Fenerbahçe'ye karşı da direnemedi Samsun. Fener bak ne diyorum sıfır on iki idi gol beklentisi ya Kadıköy'de. Ya vallahi doğru hatırlıyor olabilir. Hatırlıyorumdur büyük ihtimalle. Burada da sıfır on altı. Direnemiyorlar yani. Kalite yetmiyor. Yani o birazdan Galatasaray'a geçeceğiz. Hani Lemina Torreira'yı bir, bir çekti Okan Hoca. Top yaparken de hiç riske girmeden tak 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 yaptılar. Bir de Yunus golü attı erken. Sindi bütün takım. Bütün takım sindi. Cevap veremiyorsun. Önde bassan topu Osimhen'e vuruyorlar. Basmazsan top yapıyorlar. Hani reaksiyon verilebilir takım hüviyetinde değiller bunlar. Fenerbahçe'nin başka arayacağı puan kayıpları var ama Dzeko'nun şuradan kaçırdığı gol Kadıköy'de veya Okan Koç'un kurtarışı falan. Bunlar direkt şampiyonluğun işte birkaç maçta belli oluyor zaten şampiyonluk yani. Ligin üçüncüsü reaksiyon veremiyor ligin ilk ikisine. Peş peşe oynanmış maçlar. Çok da güzel önümüzde o, o, tam da ortadaydı yani maç.
Ama bugün Thomas Reis'e o yüzden kızmıyorum. O da farkında. Ulan şu gemiyi bir ilk dörtte yanaştırayım ben diyor. Farkındayım. Rotasyonu bitti. Bireysel oyuncuların performansları tavanlarına ulaştı. Tavanları kırdı, paramparça etti. otuz maç elli bir puan ne abi Samsun transfer yasaklı kadroyla altmışı geçecekler büyük ihtimalle. İnanılmaz bir ortalama bu. Ben Thomas Reis'i de ekibini de bütün sezon adına çok ciddi tebrik ediyorum. İlk dörtte kal hocam. Benim için yılın hocası sensin. Ne Mourinho ne Okan Buruk ne başkası hiç önemli değil. Ben direkt seni seçeceğim yani, hiç sıkıntı yok. Nefis de bir oyuncu performansı arttırımı yaptı. Eldeki malzemeye uygun oyunu ve rol ve görevlendirmeleri seçerek. Gelelim Galatasaray'a. Fenerbahçe maçında Okan Hoca Beşiktaş maçından sonra, Beşiktaş maçındaki kaybı ben gene Okan Hoca'ya yazmıştım ama on kişi oynamanın çok büyük bir dezavantajı olduğunu unutuyorsunuz abi. Yani tempo olarak Beşiktaş gibi devamlı geçiş, devamlı geçiş, devamlı saplana saplana rakip kaleye doğru oynayan bir takıma karşı Galatasaray'ın bir yerde on kişi hele bir de hani neredeyse bir saatten fazla on kişi oynayınca reaksiyon veremiyorsun işte. Beşiktaş mağlubiyeti üstüne üç gün sonra Kadıköy deplasmanına çıkıyorsun. Fenerbahçe daha iyi gelmiş, sen daha kötü geliyorsun. Çok net yani. Favori Fenerbahçe'ydi abi. Kime sorsan Fenerbahçe eler diyordu bak. Kazanır diyemeyen bile eler diyordu en kötü. Orada bir dört iki üç bir tercih ediyorsun. Abdülkerim, Davinson. Burada Şallay veya Kaan çok önemli değil. Kaan bence. Eren, Lemina, Torreira, Sara, Barış, Osimhen, Yunus. Şimdi soru işareti bir ve cevabı. Abi Lemina, Torreira, Sara oynayınca Mertens'li oyun kadar üretken olmuyor. Cevap Yunus Akgün döndü. Yunus Akgün döndü abi. Yunus Akgün'ün senaryonun içinde olmasıyla senaryonun oyunun dışında olması arasında Galatasaray'ın oyunundaki rakip yarı sahadaki teknik kalitenin, kilit pasların, rakip hattını çalımla veya pasla veya şutla kırmanın, oyunu skoru direkt gol ya da asistle. Bugün bir gol bir asist abi işte daha ne yapacak yani? Oyunu skoru bir gol ya da gol veya asistle değiştirmenin farkı bambaşka abi. Yunuslu Galatasaray, Yunus'suz Galatasaray. Yunus Akgün var mı? Formda mı? Bugünkü gibi bir gol bir asistle maç çözebilecek kıvamda mı? O zaman Lemina, Torreira, Sara akıyor. Sara abi, Sara asist, skora katkı veremiyor. Hiç önemli değil abi. Hiç önemli değil. Sara'nın bu yapıda, Yunus'un bu performansı verdiği senaryoda Sara'dan oyun katkısı al. Fenerbahçe maçında da skora katkı vermedi. Sahanın en iyisiydi abi. Bugün sahanın en iyisi kimdi? Lemina. Maçına göre, profile göre. Rakip de oynamaya çalıştığı zaman kendi ikinci bölgesinin önünden, yani kendi birinci bölgesiyle ikinci bölgesinin arası ve rakibin birinci ve ikinci bölgesi arasındaki bu koridorlarda hareket edebilen, rakibin de oynaması gerektiğinde o boşlukları biraz bulup hemen pas opsiyonu olup tık bağlantı, hemen pas opsiyonu olup tık çalım, hat arası yirmi otuz metre top taşıyan, kilit pas atan, atan yönünü değiştiren, acayip mobil bir ön alan oyun kurucusuna dönüşebilen Sara Fenerbahçe maçının yıldızıydı. Bugün kapanıp Kapanıp savunmayı böyle şuralara kadar çekip buralara kadar neredeyse gelip Galatasaray'ın top yapmasına izin verip ardından kaptığı toplarla Galatasaray'ın üzerine gelmeye çalışan Samsunspor'a karşı, Samsunspor profilinde işte Ençam burada iyi bir driplingçidir. Holse iyi bir delici olabilir. Muya öyle, Emre öyle. Muandili Macı de bağlantı. Komple bağlantı yani. Fakir Osimhen'i de Muandili Macı işte abi. Hani transfer yasağı olan Osimhen. Transfer yasağı olan takımın Osimhen'i işte. Burada yıldız kim? Bu orta sahada aynı yapıda, aynı düzende. Burada da Lemina. Neden? Rakip kapanacak. Çıkarken veya top yaparken veya top rakibe geçtiği anda baskıda, preste Lemina'nın bugün çaldığı top sayısı yani inanılmaz. Çaldığı topu da geç abi bak. Gerçekten top çalma olarak bakmıyorum meseleye. Direkt bir istatistik olarak bakmıyorum abi. Lemina'nın bugün bozduğu Samsunspor atağı sayısı muhtemelen rekordur yani. Böyle bir istatistik muhtemelen tutulmuyor. Ama tutulsaydı rekor olurdu muhtemelen. İnanılmaz sayıda Samsun atağı bozdu Lemina bugün. Bu orta saha kurgusunda ön taraf işlediği sürece Fenerbahçe maçında Osimhen ve Barış çok iyiydi. Bugün Yunus ve Osimhen gene eşlik etti falan. Bu ön üçlü skora işlediği sürece Barış, Osimhen ve Yunus, arka üçlü inanılmaz dengeli. Topa da basabiliyorlar. Rakibe topsuz da basabiliyorlar. Topla oyunu kontrol edebiliyorlar. Rakip topu bıraktığı zaman önde basacağız. Önde de basarlar. Saramara bastılar abi işte Kadıköy'de. Galatasaray açısından hani dedim ya bana Samsun Fenerbahçe maçını çağrıştırıyor. İkinci çağrıştırdığı maç bu maçın. Birincisi Kadıköy'deki Fenerbahçe Samsun maçı. Samsun'un aynı etkisizliği, Fenerbahçe'nin baskını falan. Bu, bu bugünkü gibi etkisizliği Samsun. İkinci çağrıştırdığı maç kupadaki Fenerbahçe Galatasaray maçı. Birebir aynı dört iki üç bir. Şallay'ın yerinde Kaan. Önemli değil abi. Profil şu. Dörtlü savunmada yıpratıcı, temasla savunmacılık özellikli bir sol sağ bek. Ee, Kaan daha durağan, daha pozisyon olarak savunma pozisyonunu alarak oynuyor. Fizik itibariyle. Şalay daha atılgan. O da karta müsait. Artık hocam karar verir. Ama plan, fikir, zihniyet birebir aynı. Galatasaray bugün topla çıkarken Samsun üç dört defa, dört defa falan saydım ben. Önde baskı denedi. Net ama baya bam güm. Abi tak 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 tak. Burada Lemina'ya, Torreira'ya falan bir çıktı Galatasaray. Hep çünkü neden? Hem Lemina geliyor bağlantı oluyor. Hem Torreira geliyor bağlantı oluyor. Hem de Sara da geliyor derine bağlantı oluyor. Çok sıkışıyorsun. Barış'tan Osimhen'i aynı bölgeye doğru koşturup yüksek vuruyorsun. Hem baskıdan pasta çıkıyorum hem yüksek vuruyorum. Önde iki tane hayvanat var. O zaman bunun çözümü yok zaten Süper Lig standardında. Bu Sara Lemina Torreira orta sahasının işlemesinin sebebi ne? Ön tarafın üretkenliği, Barış ve Osimhen'in skora vereceği katkıdan ikisinden de bağımsız bu, bu, bu. Galatasaray'ın bütün oyun planının işleyişinin sırrı sebebi bu abi. Yunus. Yunus bugünkü gibi oynadığı sürece Galatasaray Yani büyük konuşmayayım ama hani gol gol ye gol yeme gol yemek çok değil. Oyunu oyunun maçların hiçbir kısmında, buna Trabzon deplasmanı falan da dahil, rakibe geçmeyeceğini bize hissettire hissettire kalan altı yedi maçı da kazanır. Bak oyunun bir dakika bile rakibe geçtiğini hissetmeyiz. Çünkü bu çok güçlü bir kurgu abi. Yani burada Şallay da denge beki gibi, Eren de denge beki gibi, Torreira da savunmayı biliyor. Lemina da hem pres hem savunmayı biliyor. Barış'tan Osimhen de fiziksel düşmüyor. E Sara önde idare ediyor zaten. O biraz daha az mesafe kat etmiş oluyor. Savunmanın önünde bütün elli metreyi oynamaktansa önde baskıya katılıyor. Rakibin altı numarasına sekizine merkezden gelen Holse'ye falan gidiyor baskıda. Bir Yunus'u tolere ediyor takım. Bak sadece Yunus'u tolere ediyorsun. Bu Avrupa standartlarında bir fiziksel güç düzeyi ayarlaması. Yani bu gerçekten Süper Lig'de karşılığı olmayan, Süper Lig'de çözümü olmayan bir fiziksel. Abi Fenerbahçe'yi de aynı rahatlıkla yendi Galatasaray. Skor iki bir, Davinson çizgiden top çıkardılar falan, geçelim yani. Maçın hakkı sekiz iki falan da o maçın, bir daha söyleyeyim. Ama bugün de gene aynı rahatlıkla kazanan, aynı oyun planıyla aynı profili. O yüzden ben Kadıköy'deki maçtan sonra bir bakalım hoca tek maçlık mı düşünüyor dedim. İkinci zor bak. Bir önceki maçın Kadıköy deplasman kupa tek maç ve Kadıköy'de. Geliyorsun bu maç Samsun deplasman, Samsun üçüncü. Haftaya da Bodrum maçı var. Bence bu geçer bir akçe oldu bu oyun. Ama Bodrum maçı da bu sefer bambaşka bir rakip. Tamamen derine otobüs çekecek. Kapanıp çıkmaya çalışacak. Çıkamasa bile derinde otobüs çekecek bir takım. Tamamen otobüs yani. Kalenin önüne yığılacak Bodrum. Bir de oraya bakalım. Bir de orada nasıl bir plan işleyecek. Şallay cezalı. Kaan oynar. Belki Frankowski oynar. O çok şey değil. Hani bir tık daha risk alabilirsin Frankowski ile bu Bodrum'a karşı. Ama sanki Galatasaray gene böyle ligin bitmesine yedi sekiz hafta kala liderken, öndeyken şampiyonluk yarışında sanki şampiyonluk kadrosunu, on birini, düzenini, ana oyun planını, oyuncuların rol ve görevlendirmelerini Yunus Akgün'ün yükselişi sayesinde buldu. Onu söyleyebilirim. Ya bu on bir sanki şampiyonluk on bir abi. Ya bana artık onu, çünkü iki tane çok zor maç. Bak bir tane olsa iki tane üst üste çok zor maç. İkisinde de sınıfı yürüye yürüye geçen bir Galatasaray var yani. Ama bugünün adamı bu. seksen topla buluşma. dokuzda sekiz uzun top atmış abi Lemina. Yani basıyorsun pasta çıkıyor. Basıyorsun, sıkıştırıyorsun. Aha çıkamadılar diyorsun. dokuzda sekiz uzun top atıyor abi herif. Bir de kestiği atak sayısı inanılmaz Lemina'nın, bak onu da söyledim. sekizde beş, sekizde altı ikili mücadele kazanmış falan. Yani çok sindirdi Galatasaray. İnanılmaz sindirdi Galatasaray yani. yüz beş defa topla buluşuyor Davinson Sanchez. Şimdi bir istatistik daha veriyorum. Dikkat dikkat. on beşte on üç isabetli uzun top abi. İnanılır gibi değil. Yani inanılır gibi değil Davinson'un bugünkü performansı.
Çok yüksek standartta bunlar performanslar. Çok yüksek bir topa sahip olma oyunu temelli hakim oyun. Havadan yerden uzun kısa. O yüzden dakika dakika zerresine kadar hak etti Galatasaray. Yunus'un golü tavana vurdu Yunus. Bir de ikinci yarının başında Osimhen'in attığı golle beraber zaten iş bir tık koptu ve sınırdaki Osimhen'i daha fazla riske etmeyip aldı hocam. Morata ile değiştirdi. Muya ve Tayi kenara geldiler. Bu tarafta iki sıfırdan sonra Thomas Reis de biraz takımın kırıldığını hissetti muhtemelen. Emre e, sağa geçti, ortaya Soner Aydoğdu geldi. Holse ile beraber Ençam tek altı gibi kaldı. Ardından üç hamle. Mertens, İsmail Jakobs ve Ahmet Kutucu oyuna dahil oldular. Yunus dışarı çıktı. Ee, bu tarafta Şallay dışarı çıktı. İsmail Jakobs sağ bek bitirdi maçı. Ve Sara dışarı çıktı. O da Mertens'le değişti. Barış sağa geldi. Ahmet Kutucu sola geldi. Berkan Torreira maçın Galatasaray için son hamlesiydi. Torreira çık. Bak Torreira Berkan bile çift pivotta gene Berkan to- şey Lemina karşılayıcı takım abi. Gene yani savunmada düşmediğin, fiziksel olarak topsuz oyuna düşmediğin zaman e, toplu oyunda da bu kadar alternatif zaten bitti zaten, geriye bir şey kalmadı yani. Ee, Zeki sakatlandı. Ali girdi. Yunus Emre, Muhammed ve Emre Kılınç lan e, Muhammed Soner'le orada Yunus Emre değişti. Maç iki sıfır bitti. Galatasaray çok kritik bir virajı daha döndü. Çok kritik bir virajı daha döndü. Bodrum ondan sonra işte bir Trabzon deplasmanı var Galatasaray'ın. Göztepe deplasmanı falan da ligin sonunda. Bu arada Fenerbahçe'nin bence çok kritik olabilecek üç deplasmanı var. Birisi Pazar Sivas, öbürü Başakşehir. Başakşehir yarın Beşiktaş'ı yenerse çok ciddi bir ilk dört adayı. Çok ciddi çünkü Samsun'da düşüşte. Ee, Beşiktaş da o zaman biraz düşüşe geçebilir. Hani bu üst üste artık hani olmuyor mu acaba gelebilir iş. Artı Antep deplasmanı var Fenerbahçe'nin. Bakalım lig nerede kırılır onu bilmem ama Sivas, Samsun'u genel sezon için tebrik ediyorum. Samsunspor'u. Galatasaray'da bence şampiyonluğu getirecek istikrarlı bir şekilde sahaya aynı plan, aynı rol ve görevlendirmelerle sahaya çıkıldığı senaryoda bu dört iki üç bir, bu performanslar direkt şampiyonluk, sezonun son düzlüğünün, şampiyonluk düzlüğünün on bire ve planı. Bakalım buradan nasıl çıkacak Galatasaray. Ama kilit adam Yunus, Yunus, Yunus abi. Onu çok net söyleyebilirim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.